Borsada, döviz kurlarında, altın ve gümüş fiyatlarında, kripto para piyasasında biraz dalgalanma var. Ancak yön belirsiz, biraz daha karışıklık var. Sanırım yatırımcısının kafası bugünlerde oldukça karışık. Nasıl bir karar verebiliriz? Ee, gelecekle ilgili nasıl bir plan yapmalıyız? Bir de önemli bir konu başlığımız var. Ee, son günlerde yapılan e, operasyonlar, nelere dikkat etmeliyiz ve neler oluyor? Ee, bunları da yorumlamaya çalışacağım. Borsa İstanbul Yüz Endeksi yedi bin sekiz yüz kırk dört puandan günü tamamladı. yedi bin sekiz yüz on sekiz yedi bin dokuz yüz on dokuz puan aralığında işlemler gerçekleştirdi. Bu hafta için sekiz bin puan seviyesinin üzerine kadar yukarı yönlü ataklar gerçekleşebilir uyarılarım vardı. Ancak yedi bin dokuz yüz puan seviyesinin üzerinde çok da tutunamadı. Yine kişisel olarak benim kendi pozisyonumda yüzde elli alım için bekliyorum. Ne zamana kadar? yedi bin puan seviyesinin altına kadar endeks tarafında bir sarkma görene kadar beklemeye devam ediyorum ve dolayısıyla da borsa tarafında herhangi bir acelem yok. Yine e, borsa yatırımcısı orta ve uzun vadeli düşünüyorlarsa problem yok ama kısa vadeli e, sıkışmaya çok dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle dünkü videomda da şunu ifade ettim. Bu hafta sıkıcı geçecek. Önemli bir veri akışı yok, önemli bir haber akışı yok. Sadece cuma günü ile alakalı bir risk oluşumu var. E, tabii ki Orta Doğu, yani Filistin-İsrail Savaşı ile alakalı gelişmeler ve farklı ülkelerin açıklamaları veya cuma namazında yaşanabilecek gerginliklerle alakalı cuma günleri artık bundan sonra önemli olmaya başladı. E, ama şu anda performans noktasına baktığımız zaman çok iyi bir şekilde, heyecanlı bir şekilde yukarı yönlü hareketlerin devam ettiremediğini gözlemliyoruz. Dolar T L kurunda da beklentimiz yine aynı. yirmi sekiz elli, devamında yirmi dokuz lira seviyesine hedef alan bir fiyatlama içerisinde olacağını sık sık ifade ettim. yirmi sekiz elli lira şu anda ama yukarı yönlü hareketlerde yirmi dokuz lira direncini takip etmeyi sürdüreceğiz. Dolar tarafında da e, beklentimiz yine pozitif yönde devam ediyor. Herhangi bir açıklama gelmezse, herhangi bir sürpriz bir gelişme olmazsa şu anda trend yukarı. Yine Euro dolar paritesi ile alakalı özellikle dünkü videomda e, bu hafta yine Euro alacakları için bir fırsat oluşacak. Çünkü Euro dolar paritesi tekrar bir sıfır altı seviyesine kadar gerileyebilir uyarılarım vardı. bir sıfır yedi otuz, bir sıfır yedi kırk seviyesindeydi bu uyarımı yaptığım zaman. Şu anda bir sıfır yedi seviyesinin altında sarktı. Bugün bir sıfır altı altmış dört seviyesine kadar geriledi. Şu anda bir sıfır altı seksen iki seviyesinde Euro dolar paritesi. Yine orta ve uzun vadeli pozisyon yapmak isteyenler veya Euro tarafında varlıklarını değerlendirmek isteyenler yine bir fırsat yakalamış oldu. Yine bir on iki bir on beş hedefimize sadık kalmaya devam ediyoruz.
Altının ons fiyatı bin dokuz yüz altmış dört dolar seviyesinde şu an itibariyle. Yine dünkü videomda bu hafta bir geri çekilme olacağını, ilk önce bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi, bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa ikinci destek seviyemiz bin dokuz yüz otuz dolar seviyesi. Şu anda bin dokuz yüz altmış dört dolar seviyesindeyiz ve bugün gün içerisinde bin dokuz yüz elli altı dolar seviyesine kadar geriledi. Bu gerileme ile birlikte gram altın da haliyle geriledi. Şimdi bugünkü kapanışlar veya haftalık kapanışlara bir odaklanacağız. bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinin altında sarkmalar olacak mı? Buradan tekrar tepki yükselişi gelecek mi? İşte burada bu trendi görmek için bugünkü ve yarınki kapanışları görmek lazım. Bugün Twitter mesajımda şu mesajı yayınladım altın yatırımcısına. Evet, altın tarafındaki bin dokuz yüz altmış dolar destek seviyesi çalıştı ama düşüşler sınırlı kalıyor. Burada bir iştahsızlık var. Tekrar jeopolitik gerilimiyle birlikte altın fiyatları tekrar yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Bu nedenden dolayı ons altın tarafındaki alım pozisyonlarımı yüzde yetmiş beş kapatma kararı aldım, uyarılarım vardı. Yine yüzde yirmi beş aşağı yönlü sarkmalar olursa yine kenarda beklemeye devam ediyorum. Bir anda pozisyon kapatmıyorum dikkat ederseniz ve risk yine olduğu için yüzde yetmiş beş civarında kapanış yapmak veya yüzde yetmiş beş pozisyon katmak, e, kapatmak daha isabetli bir karar olduğunu düşündüm. Ama bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinin altındaki geri sarkmalarla birlikte bu sefer bin dokuz yüz otuz dolar destek seviyesi var. Bu sefer de yüzde yirmi beş alımımı yaparım. E, yıllık pozisyonumu bu şekilde kapatmış olurum. Evet. Gümüşün ons fiyatı yirmi iki seksen dolar güçlü bir destek seviyesi. Buradan tekrar yukarı yönlü hareketler başlatabilir. Uyarılarım vardı dünkü videomda. yirmi iki kırk iki dolar destek seviyesine kadar geri çekildi. Şu anda yirmi iki elli dolar seviyesinde. Gümüşte bir sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Özellikle rasyodan kaynaklı. Altın gümüş rasyosunda sert bir şekilde gerileme bekliyorum. Bu da gümüşü pozitif yönde ayıracak. Hani son iki haftadır bir uyarım vardı. Bir sabah kalktığınız zaman gümüş tarafında hızlı yükselişler göreceksiniz. İşte buralara ramak kaldı. Artık an meselesi. Dediğim gibi bir sabah kalktığınız zaman gümüşün agresif bir şekilde yükseldiğini, altından fazla bir getirisi sağladığını yine görmüş olacağız. Gümüş tarafındaki beklentim pozitif. Yine yirmi dört ve yirmi altı dolar dirençlerini takip etmeyi sürdüreceğim. Gümüşün gram fiyatı yirmi altmış yedi lira seviyesinde. Burada yirmi altmış beş lira seviyesi güçlü destek seviyesi. Tekrar yirmi bir sıfır beş lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yirmi dört ve yirmi altı lira dirençlerini takip etmeyi sürdüreceğim.
Petrol fiyatları önemli. Arkadaşlar şu anda seksen iki nokta altmış üç dolar seviyesinde, yüzde üç değer kaybetti bugün petrol fiyatları. Özellikle dünkü videomda da seksen altı buçuk dolar seviyesindeydi. seksen üç dolar seviyesine kadar bir gerileme bekliyorum. Buradan tekrar hızlı bir yükselişle doksan dolar seviyesine kadar yükselebilir. Bu hafta petrol fiyatlarında, özellikle pompa fiyatlarında e, indirimler, tekrar zamlar, indirimler, zamlar, böyle karışık bir hafta olacak. Bu haftaki beklentimiz karşılanmış oldu seksen üç dolar seviyesiyle alakalı. Ama buradan tekrar ben yukarı yönlü bir toparlanma bekliyorum. Yani seksen üç dolar seviyesinin altında kapanışlar yapmasını beklemiyorum. Petrol tarafında işlem yapan arkadaşlarımız da bu seviyelere dikkat etsin. Şu anda yüzde üç buçuk değer kaybetti. Bu beklentimiz gerçekleşti. Ama yarından sonra tepki alımlarıyla birlikte tekrar hızlıca doksan dolar seviyesine hedef alan bir trend içerisinde olabilir. Bitcoin tarafında otuz dört bin yedi yüz yedi dolar seviyesi var. sıfır seksen dokuz satıcılı. Son iki haftadır özellikle kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımıza sert düşüşler geleceğine dair açıklamalar yapıyorum. Özellikle yirmi sekiz bin dolar destek seviyesiyle alakalı öngörülerimi zaten sık sık sizinle paylaştım. Özellikle Bitcoin tarafında arkadaşlar biraz daha dikkatli olmak lazım. Kar satışları her an gelebilir. O yüzden sırayla kar satışları gerçekleşiyor. Sanırım sıra kripto para piyasasına geldi. Dolar endeksinde bu hafta e, yükseliş bekliyorduk malum biliyorsunuz. yüz dört elli dolar seviyesindeydi. Şu anda yüz beş elli bir dolar seviyesinde. Burada da yüz altı direncini takip etmeye devam ediyorum. Ancak dolar endeksinde yükselişler kalıcı değil, sert düşüşler görebiliriz. O yüzden yüz altı ve devamında yüz altı elli direncine dikkat etmek lazım. Buradan tekrar hızlıca geri dönen bir dolar endeksi karşımızda olabilir. Karşımızda şu anda e, herhangi bir e, fiyatlama noktasında anormal bir durum yok. Her şey beklentimiz doğrultusunda. E, stabil, e, fırtına öncesi sessizlik var ya, böyle belirsizlik var. Öyle bir hava var piyasalarda. Genelde para piyasaları bu şekilde. Gelelim önemli konu başlığımıza. Kıymetli arkadaşlar, yine beni yakından takip eden, videolarımı düzenli olarak izleyen arkadaşlarımız seçim döneminde özellikle bir uyarım vardı. Gizli tüccarlarla alakalı bir uyarım vardı. Bu gizli tüccarlar piyasalarda manipülasyon yaparak, açığa alım satım yaparak e, piyasalarda sert dalgalanmalara neden oluyorlardı. Özellikle makas aralıklarına dikkat çekmiştim Mart ayında. Demiştim kıymetli arkadaşlar, Çeyrek altına yirmi beş lira, Cumhuriyet altınına elli lira işçilik koydular ve makasları da yüz lira açtılar uyarılarım vardı. Ve oradan da yalvarmıştım, almayın, almayın, almayın diye. Bunu hatırlıyorsunuz o günleri. Ve ondan sonra, yani seçimlerden sonra, birinci tur seçimlerinden sonra sert bir şekilde gram altının geri geldiğini ve doların da geri geldiğini ve fiyatlamaların normal olduğunu gördük. Ve bu arada yine o gizli tüccarlara bir uyarım oldu. Dedim ki arkadaşım bak, sen burada e, milletin alın terini çalıyorsun, manipülasyon yapıyorsun, devlete operasyon yapıyorsun. Bugünleri hiç unutma, devlet de sana operasyon yapacak. Hatta dedim ki net bir dille, gece yatarken iyi giyin. Çünkü gecenin bir yarısında ansızın o devlet gelecek, seni donunla birlikte alacak, donsuz yatma uyarılarım vardı. Haziran ayı itibariyle bu gizli tüccarlara devlet gereken operasyonu başlattı ve şu anda çok güzel bir şekilde bu operasyonlar devam ediyor. Yine sosyal medyada, televizyonlarda, gazetelerde denk gelmişsinizdir bu operasyonlar. Kara para aklama operasyonları, şans oyunları, bahis oyunları ve yasa dışı kumardan dolayı ciddi anlamda Türkiye genelinde ciddi bir operasyon süreci var. Tabii e, bu süreç itibariyle de gözaltı sayılarında ciddi bir artış var. Bir operasyonda on sekiz kişi gözaltına alındı. Diğer operasyonda yirmi üç kişi gözaltına alındı. Ve bu gizli tüccarlar ne yapıyordu? Havalecilik yapıyorlardı, manipülasyon yapıyorlardı, ekran oynuyorlardı, açığa alım satım yapıyorlardı. Dışarıdan nereden geldiği belli olmayan paralarla bu gizli tüccarlar piyasada sermaye ortaklığı yapıyorlardı. Milleti galeyana getiriyorlardı seçimlerden önce. Hem makas aralığı açılıyordu hem fiyatlar dengesiz oluyordu falan. Sonuç itibariyle Türk devleti bunların hepsinin notunu kenara yazdı. Hepsini tespit etti. Şu anda hesap verme zamanı. Çok güzel de hesap soruyor Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve bu hesap sormalar devam edecek. Yani hiç kimse zannetmesin ki bu operasyonlar bitti, o çürükler ayıklandı falan zannetmesin. O süreç devam edecek. Bu gizli tüccarların yapmış olduğu operasyonlarla birlikte nasıl havalecilik yaptılar, nasıl kara para akladılar, hangi yöntemlerle bu ülkeye operasyon çektiler, bunun hepsinin devlet ajandasında var. Hepsi A'dan Z'ye bunun hesabını verecek ve bu operasyonların devamı geldikçe de çok şaşıracağınız bilgilere de ulaşacaksınız. Özellikle çok böyle kavvali isimler, afilli isimler var ya, böyle medyatik isimler falan, onların da dahil olduğu bir süreç.
bizi bekliyor. O yüzden bu kara para operasyonuyla alakalı yapılan süreçler daha bitmedi. Bu öncenin takibiydi. Şimdi hesap verme zamanı. Özellikle e, havaleciler, özellikle yine ekran oynayanlar, özellikle yine terör örgütlerinin parasını ayıklayanlar devletin takibinde. Bunun devamı gelecek. Tabii ki yurt dışı bağlantılı olan bir çete organizasyon var burada. Yine e, farklı ülkelerin insanların sermayelerinin yapıldığı operasyon süreci var. Hepsine sıra gelecek. Daha şu anda bugüne kadar olan süreçte fragmanını izlediniz. Yani o gözaltılar, kara para aklama operasyonları falan İçişleri Bakanlığı'nın önderliğinde Türk polisi gereken e, muameleyi zaten yapıyor. E, İçişleri Bakanı Sayın Yerlikaya'ya nasip oldu bu altın vuruş. Ama devamı gelecek. E, yakında sürpriz isimler de karşınıza çıkacak. Kimler neler yapmış. Her şey ispatlanacak ve şunu unutmamanızı ben istiyorum. Bu konuyu şundan dolayı açtım. Hani Mart ayında yapılan operasyonlarla birlikte makasarıklar açıldı, işçilikler koyuldu. Bildiğin sahayı, meydanı boş bıraktılar. Hatta Mart ve Nisan ayındaki videolarıma tekrar göz atarsanız orada her şeyi anlattım. Nasıl bir düzen kuruldu, neler yapıyorlar. Hepsini orada anlatmıştım. Ve unutmuyoruz. Bugün de hatırlatıyoruz. O yüzden bunu hatırlattım. Peki biz vatandaş olarak neler yapmamız gerekiyor? Şimdi arkadaşım, bu çok ciddi bir organizasyon. Bu çok ciddi ağır bedeller olan, yani insanı cezaevine gönderecek ve ağır bedeller ödetecek süreçler. Dolayısıyla, dolayısıyla siz, aileniz veya çevrenizdeki insanlar, hiç kimse, hiç kimse, kim olursa olsun kendi hesap numaralarınızdan başka bilmediğiniz insanlara para transferi yapmayın. Bu bir. Hiç kimseye iyilik olsun diye karşınıza gelir de ya bana bir yerden para gelecek, şu hesap numaranı verir misin diye hiç kimseye banka hesap numaralarınızı, I B A N numaranızı vermeyin. Hiç kimseye kredi kartı bilgilerinizi vermeyin. Hiç kimseye güvenip de banka A T M kartlarınızı teslim etmeyin. Sosyal medyada bilmediğiniz linkleri tıklamayın. Bu linkler tıklandığı zaman benim kızımın da başına geldi. Çok tecrübeliyim bu noktada. O linkler tıklandığı zaman başkasının kredi kartı hackleniyor ve dolayısıyla alışveriş yapılıyor. Dolayısıyla da burada bir mağduriyet söz konusu oluyor. Tabii ki mağdur olan taraf savcılığa suç duyurusunda bulunduğu için siz de taraf oluyorsunuz şüpheli olarak, ifade vermek zorunda kalıyorsunuz falan filan. İş uzuyor. Ama bunlara hiç gerek yok. O yüzden bundan sonra, bakın bundan sonra diyorum, bugüne kadar olan kısım zaten devletin ajandasında var. Hesap soruyorlar, hesap verme vakti. Bu devamı gelecek. Kimler kimler hesap verecek? Göreceğiz. Yakında bunları yorumlayacağım tek tek. Ama siz vatandaş olarak lütfen, o cambazlar kendini biliyor zaten. Havaleciler, Kara para aklayanlar, cambazlık yapanlar, bahis sitelerinde oynayanlar. Onlar kendini biliyor. Onlar onların yerinde olsam ben hiç yirmi dört saat uyumam. Çünkü devletin ne zaman geleceği belli olmaz. Bir gece ansızın gelecek. Ama biz dürüst vatandaşlar olarak, vatanı milletine sadık, iyi insanlar olarak dediğim gibi kesinlikle tanımadığınız insanların hesabına para gönderirken açıklama kısmını mutlaka doldurun. Ne alıyorsun arkadaşım? Ne ticaret yapıyorsun? Ev mi aldın? Araba mı aldın? Alışveriş mi yaptın? Açıklama kısmını doldur. Bu bu nedenden dolayı bu transfer yapılmıştır. Karşıdan bir para mı gelecek? Kimden gelecek? İşte benim arkadaşım vardı, akrabam vardı. Kardeşim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde herkesin hesap numarası var. Reşit olmuş herkesin hesap numarası var. Herkes kendi işini görsün. Durup dururken adam sana niye para transferi yaptırırsın? Bu gibi durumlara lütfen dikkat edin. Çünkü bu insanlar saf insanların iyi niyetlerini kullanarak bu işlemlere ortak yapıyorlar. Bu kara para aklama işi, havalecilik, yasa dışı işler, hackerlık falan vesaire konularında çok duyarlı, çok dikkatli olmamız gereken bir sürece girdik. Bakın bunu Mart ayında yaptılar. Şimdi bunun hesabını veriyorlar. Hem de öyle böyle değil yani. Onun devamı çorap söküğü gibi gelecek. Sizin bugünkü fragmanını izlediğiniz kişilerin gözaltına alınma görüntüleri, onlar parayı zamanla görmemiş, parayı gördükten sonra şaşırmış, parayı taşıyamamış insanların görüntüsü. Onlar yem sadece. Asıl patronlar onların arkasında. Onlar ne sosyal medya hesabı vardır onların. Onlar uyanıktır. Kimi yem yapacaklarını çok iyi bir şekilde biliyorlar. Zengin parasını gösterir mi? Asla göstermez. Olmayan gösterir. Olmayan görgüsüzlük yapar. O yüzden sizin gördükleriniz sadece yemdi. Yani harcayacakları insanlardı. Ama kendileri yine perde arkasında. Şimdi bunlar hazır yemleri atıyorlar ve dolayısıyla kendileri kurtuldu zannediyorlar. Hayır. Çok yakında bu konuyla alakalı Türk polisinin güzel operasyonları olacak ve yargıya hesaplarını verecekler. Bu devlete kim ihanet ederse, bu ülkedeki vatandaşların alın terini kim çalarsa hesabını çok güzel bir şekilde verecek. Hem de öyle böyle değil. Güzel bir şekilde verecek. Onlar zannediyor ki Mart ayında biz bu devlete operasyon yaptık. Ortalık boştu. Herkes seçim meydanında. Biz istediğimiz gibi at koştururuz. İşçilik koyarız. Makas arılı yaparız. Onu yaparız. Bunu yaparız falanlar filanlar. O işler öyle değil. Yakında göreceksiniz. Yine bu konuyu tekrar masaya yatıracağız. Ama benim için önemli olan sizsiniz kıymetli arkadaşlar. O yüzden lütfen kim olursa olsun, bakın tekrar ediyorum. Ailenizden biri olabilir. İş yerinizden bir arkadaşınız olabilir. O Ahmet, Mehmet falan filan.
Sıfır taviz. Herkesin banka hesap numarası var. İşlem yapacak da oradan yapsınlar. Herkesin A T M kartı var. Herkesin kredi kartı var. Yapacaksa herkes kendi çöplüğünde ötecek. Hiç kimseye o güzel duygularınızı kullandırarak mağduriyet olmasın, mağdur olmayın. Derdinizi anlatmanız altı ay sürer. Yazıktır, günahtır. Böyle maceralara gerek yok. Herkesin yolu nereye çıkarsa bedelini o şekilde ödeyecek. Bizim yolumuz aydınlık. Bizim yolumuz aydınlık. Ama onların yolu yol olmadığı için günün birinde öyle ya da böyle tıkanıyor. Devlet her şeyi bir kenara yazıyor. Sadece yol veriyor. Bakalım diyor, bu yol nereye gidecek diyor. Bilerek yol veriyor. Sonra bu yolun sonunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni görüyorlar. Ondan sonra diyorlar ki gel bakalım buraya. Ben uzun bir video oldu. Burada kesmek zorundayım. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. İyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın.